Neden maskeniz yok? Ne memuru maske bey? Maskesiz diyorum nereye gidiyorsunuz? İntel kafeye gidiyorum can derse gireceğim. Mektanız kaza o zaman? Kendime evet. ürün yerleştirdim. O zaman kimliğinizi verin. Instagram'ı vereyim kimlikten çözemezsiniz beni. Beyefendi maske takmak zorundasınız. Kafaya taktığım o kadar çok şey var ki maske sıra gelmedi federal bey. Bakın zor kullanacağım. Sen bizi skuterda gördün diye sugar kız kendi mi sandın? He? He? Sen gel bakayım şöyle. He? You, bro? Bana bak federal sen benim kim olduğumu biliyorsun. musun? takap geç hemen şuraya. Lan rahibelerin önünde yapmayın bari. Ben rahibeyim bu durumu kabul edemem. Beni üç tane içinde bırakmazsanız arayabileceğim herkes arayacağım. Amerikan başkanı buna daha iyi. Ara lan hadi ara. Alo teacher böyle can ders yok mu? Ben oraya gelmiyor muydum? Federaller tarafından durduruldum. Alo. Federali duyunca kapattı. Ziya. Tam bekleyin Trump arayacağım. Alo Trump. Yesterday I am drinking çamaşır suyu. Maske takmak zorunda değilim değil mi artık? Get the fuck off bro. Ne dedi? Değilsin dedi işte çamaşır suyuna devam ke dedi. Al bunu. Al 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 al